Merhabalar arkadaşlar. Romix marka eski kasetli Atari'lerin tarzında altı yüz yirmi adet içerisinde oyun barındıran retro bir oyun konsolu incelemesi yapacağız. Daha önceden de size bahsetmiştim arkadaşlar. Bu ürünler Romix Türkiye garantisi altında. Doğru ürüne ulaşabilmeniz adına da açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. Ürünün linkini oradan bulabilirsiniz. Lafımızı da daha fazla uzatmadan isterseniz kutumuzu açıp ürüne bir göz atalım. Evet arkadaşlar, altı yüz yirmi Klasik Game'in bulunduğu retro Atari'miz bu şekilde. Sol alt köşede hemen gördüğünüz gibi dual game, yani iki adet kol bulunduğunu gösteriyor. A V girişinden de video out yaptığımızı gösteriyor. Baştan söyleyeyim arkadaşlar, A V çıkışı haricindeki hiçbir T V'nize uyumlu değildir. H D M I'ye uyar mı, DisplayPort uyar mı gibi sorular lütfen sormayın. Gördüğünüz gibi Romix'in barkodu da üzerinde bulunuyor. Altında da yine Romix'in altı yüz yirmi klasik oyunun olduğu etiketi bulunuyor. Hemen açalım isterseniz. Gördüğünüz gibi bir adet A V çıkışımız. Bu kısmı cihazımıza bağlayacağız. üç adet renkli çıkışı da televizyonumuzun arkasına bağlayacağız. Bu kısmı da size açıklamalı olarak göstereceğim ki çokça soru geliyor bu konuda. Hemen A V girişimizi kenara koyalım. İçerisinden bir adet power kablosu çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde enerjimizi veriyoruz. Biraz önce de bahsettiğim gibi iki adet içerisinden kol çıkıyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir tanesini hemen kenara alalım. İnceleme amaçlı. Evet, kolumuz bu şekilde arkadaşlar. Arka kısmında herhangi bir ibare bulunmuyor. Kablosu fena değil. Kablosu kaliteli arkadaşlar. Tuşları da, tuş yapısı da gayet sert. Yani kolay kolay bozulacağı benzemiyor. Üzerindeki kaplama sticker da gayet kaliteli duruyor arkadaşlar. Soket kısmı da bu şekilde. Gördüğünüz gibi eski Atari'lerimizde olan soketlere benziyor. Muhtemelen aynıdır. Kolumuzu da kenara koyalım. Dediğim gibi bu koldan iki adet içerisinden çıkıyor. Bir tane kullanıcı kitapçığı çıkıyor içerisinden. Hemen bakalım. İngilizce olarak konulmuş. Ve bir adet oyunların adlarının olduğu bir liste çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde ben isterseniz kısaca gezdireyim. Siz durdurarak oyunlara yine bakarsınız. Şöyle yapayım.
Siz durdurarak oyunlara bakabilirsiniz. Şöyle daha kolay aslında. Bayağı bir oyun bulunuyor içerisinde. Onu da hemen yan tarafa alalım. Evet, gördüğünüz gibi küçücük bir oyun konsolu var karşımızda. Sol tarafta bir reset tuşumuz bulunuyor. Hemen sağında ise power butonu bulunuyor. Switch'li bir yapısı var. Bastığınızda içeride kalacak şekilde tasarlanmış. Kollarımızı bu tarafa gelecek şekilde monte ediyorsunuz. Bu şekilde kolları kolayca monte edebiliyorsunuz. Hemen arka kısmına bakalım. Gördüğünüz gibi bir adet A V girişimiz var. A V girişimiz bu şekilde üç buçuk milimetrelik jack'a benzer tarzda tasarlanmış. Bu şekilde güç kablomuzu da takarak cihazımıza güç vermiş olacağız. Şimdilik bunları çıkartalım. Evet, alt kısmına baktığımızda herhangi bir ibare yok. Yine Romix'in bir sticker'ını buluyoruz. Çok hafif bir yapısı var arkadaşlar. Boyut olarak da size nasıl gösterebilirim? Atari'nin kolu, Atari'nin kolunun boyutunda diyeyim. Şu şekilde. Avucumda bu şekilde. Yani ya yatay çevirdiğimde avucum kadar bile yok yani arkadaşlar. Bu şekilde bir oyun konsolu. Kutu içeriği bu kadardı arkadaşlar. İsterseniz cihazımızı televizyona bağlayarak nasıl oyun oynayabiliriz onu bir görelim. Evet arkadaşlar, power kablomuzu, A V kablomuzu ve kolumuzu taktık. Sıra neye geldi? Sıra televizyonumuzun arkasındaki A V girişine geldi. A V girişi biraz önce de bahsetmiştim size. Rengi rengine takmanız gerekiyor. Kırmızıyı kırmızıya, beyazı beyaza ve sarıyı da sarıya takıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Televizyonunuzun arka kısmında bu şekilde A V girişi yoksa bu oyun konsolunu kullanamazsınız. Evet arkadaşlar, input girişimizden A V ikiyi seçiyoruz. A V ikiyi seçtiğimizde direkt oyun konsolu karşımıza çıkıyor bu şekilde. Biraz şöyle oynanabilecek güzel bir oyun bulabilirsem bu kısımdan devam edelim. Evet, yüz otuz beşinci sırada Pac-Man var. Hemen start'a basıyorum. Evet.
Evet, hatırlıyorsanız Pac-Man oyunu da güzel bir oyundu. Evet. Burada yakalanıyoruz herhalde. Yakalanmadık. Evet. Pac-Man oyunu da bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, oyun değiştirmek için de reset tuşuna, oyun konsolunun üzerindeki reset tuşuna basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, elli dördüncü sırada da Street Fighter var. Bakalım hangi versiyonu. Evet, Street Fighter'ın en eski versiyonlarından biri. Ancak bu oyunu bile çok seviyorduk eskiden. Adam bu oyuna aduket atıyor. Zaten iki tane tuş var. Evet, Street Fighter'da bu şekilde. Arkadaşlar, oyunlar arası geçişi hızlı yapmak istiyorsanız A tuşuna basarak elli elli gördüğünüz gibi atlama yapabiliyorsunuz. B tuşuyla da elli elli geriye geliyorsunuz. Spider-Man var. Bakalım nasıl Spider-Man nasıl oyunmuş. Pikselleri doğal olarak tahmin ediyorsunuz düşük arkadaşlar. Mario'ya bakalım. Mario on, on iki, on dört olarak göstermiş. Acaba hepsi aynı mı? Evet. Normal Mario'ya benzemiyor. Biraz daha ileri seviye Mario'ya benziyor. Ha, demek ki sadece yumruk atıyoruz. Evet, birinci Mario'muz buydu.
Bakalım Mario on iki neymiş? Hmm. Bu şekilde bir Mario yapmışlar. Hemen değiştirelim. Robocop bir iki üç dört var. Ninja Turtle. Zannedersem bu Mario'nun normal oyunu. Evet. Hızlıca başlatalım. Evet. Mario'nun normal oyunu da içerisinde bulunuyor arkadaşlar. elli elli atlayalım. Sonlara gelelim bir bakalım. Sonlarda neler varmış. Eskiden oynadığımız çoğu oyun var arkadaşlar. Hmm, bu oyunu hatırlıyorum. Çok sevdiğim bu oyunu. Hadi. Evet. Bu kadar oyun gösterdiğimiz yeterli bence arkadaşlar. Oyunlarımız bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz yetmiş dokuz T L gibi fiyatlara satılan bir ürünle çocuklarımızın gayet güzel vakit geçirmesini sağlayabiliriz. Bunu da Romix güvencesi altında yapmanız tabii ki daha güvenli arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, açıklama kısmına bıraktığım linkte gördüğünüz birebir ürünün aynısını satın alabilirsiniz. Farklı ürün satın almamanız adına bu çok önemli arkadaşlar. Ben ürünün kalitesini gayet beğendim arkadaşlar. yüz yetmiş dokuz T L gibi fiyata bu kalitede bir ürün almak şu zamanda pek mümkün değil. O yüzden bu ürünü satın almanızı tavsiye ederim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese sağlıklı günler diliyorum.